Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte yine Bedwars oynuyoruz. Arda Güler. Arda Güler. Cubecraft Bedwars yeniden oynuyor. Bir garip şekilde herkes Steve. Neden Steve? Sen niye Steve'sin bari? Oğlum herkes Steve, o Steve, o Steve, o Steve. Ben ise farklı bir şey. What, what, what? Arkadaşlar oyun dondu. 20 tura başladık bu sefer. Faster jeneratör var. O bizim için daha avantajlı bir şey. Adam hemen başlamış. Ama yatağımız hemen kırılabilir. Oyunumuz dondu orada. Bir an. Haydi bakalım. Arkadaşlar aslında ben şaka yapmıştım. Oyun falan donmadı. Bir tane hileci geldi. Hepimizi öldürdü gitti. Hileci vardı. Tüm takımını birden öldürdü. Ya adama yaklaşamadık bile. O nasıl bir hileciydi ya? Lan böyle bir hilecilik olmaz be. Yazıklar olsun, yazıklar. Bu yolu kim çektiyse parasını ödesin. Hadi bakalım. Oyunun donuşu şaka mı? Hop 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 hop. Yo kirlet. Ben kirletmişim. Kirletmişim, kirletmek. O kirletmek oluyor arkadaşlar. Aslında o kil anlamına gelmiyor. Gider misin arkadaşım? Biraz ben sıra. Şimdi de biraz ben kasılayım. Sen orada biraz uyu. İyi geceler, iyi geceler. Ben burada büyük geceler. Karra bir tane adam bana bir şey attı ve benimle arkadaş oldu. Ve bunu yaptığı için tam tamına benden 13 elmas kazandı. Woohoo! Ama yapmasaymış daha iyi. Çünkü elmaslarım gitti. <laughs> Bir tane adam geldi yatağımızı kırdı gitti. Kaçarak. Bildiğimiz kaçarak gitti. Adamlar zaten yapılacak şey her şeyi basmışlar. Tamam o zaman. So yes yes. Bro bro. Yo yo yo. Al al.
Bro bro. Bu ne lan? Heh, kapat. O adam kim acaba lan? Hiç tanımadığım birisi. Özel saldırı gerçekleştireceğim. Arkadaşlar bizim adam ölüyor. Bizim adam geberiyor. Bizim adam ölmeyecek. Bizim adam ölmeyecek. Bizim adam ölmeyecek diyorum. Ölmeyecek. Ben ölmeyecek diyorsam ölmeyecek, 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 ölmeyecek. Her zaman ölmeyecek. Tamam, her zaman ölmeyecek. Ölmeyecek, ölmeyecek, ölmeyecek. Sen öleceksin ama. Sen öleceksin. <laughs> M. M saldırısı gerçekleş. M. Kaçma lan benden. Çabuk gel buraya. Kaçan bundan sonra kızdır. Sen de kaçma. O iskeletlerinizi alacağım. İskeletler var ya, sizin iskeletler daha işe yararmış. Oğlum sen bana ne yanlı yanlı saldırı ne? Şakıl şukul mu yapacaksın he? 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 Öyle şakıl şukul mu olur lan? Kaçma lan. Oğlum sen arkadan adama. Çık lan. Çık. Çık. Ne oluyor lan? Oğlum bizim adam öldü mü? Biz kırmızı renk iki kişi kalmışız. He? Allah'ım ya. Seni ne yukarı kaçıyorsun lan? İkide bir herkesten kaçmaya çalışıyorsun. Video dursun. Ya adamların yatağına saldırayım dedim. Sonra nasıl öldüysem öldüm vallahi ya. İki de bu vuruyorlar. Ne diyeyim? Ama bazı kişiler de öldürdüm. Bu ikisi AFK. Biri çıktı, biri de çıkabilir her an. AFK'lar niye var ki bu oyunda? Kardeş, ne olur hadi lan, hadi AFK olma. La gel ya, of. O nereye bak? Orada ne var? Güneşi mi izliyor? Aa, güneş batıyor. Aa. Lan gelsene. Oğlum sen bot musun? AFK. Bak böyle bekliyorsun ya. AFK yazısı çıkıyor. Öyle beklersen AFK yazısı çıkacak sana. Tamamdır. O AFK orada kalsın. Zaten yatağa. Belki zaman onlar o saldıran adamlar için zaman kaybı olur. Çünkü ilk adamlar gelince o adama saldıracağı için daha da avantaj. Bizim avantajımız böyle.
Sen hem burayı çekmişsin blok, hem de Enderman'e koymuşsun. Enderman bu oyun için en gereksiz eşya. Onu söyleyeyim. Bu Enderman'ler hiçbir şeye yaramıyor. Sadece sır çekmek için. Gel lan. Gel gel. Şunlar niye geliyor ki bana ya? Bir günlerden günlere hep bunlar geliyor. Bak hep telefon durduk yere niye kendini sağa sola atıyor? Gel bakayım. Sana öpücük atabilirim. <laughs> Arkalayan var ya. Bir daha arkala seni ne yaptım ben? Bir daha arkala. Hadi yiyorsa arkala. Tamam o zaman sinirlendim. Baba sinirlendi. <laughs> AFK çıkmış oyundan lan. Çıktığın daha iyi olmuş. AFK'ları hiç sevmem. Hey dostum ama dostum. Bu yatak boş değil. Bu yatak dolu. Yatak da kırıldı. Yatak kırılsın bir şey olmaz. Zaten ölürsek ölüyoruz. Sinirleniyoruz. Ben genelde hep yatağımızın kırılmasını istiyorum. Yatak bana göre hiçbir şey. Ben bazenleri yatak olmadan bile hayatta kalabiliyorum. Oğlum ne parkuruymuş be. Al böyle çıkacaksın işte. Sen o parkuru çıkamadıysan sana bir ceza vermemiz lazım. Lan sen oraya niye atlıyorsun? Ortası artık benim. Orta benim. Orta benim. Orta benim. Orta benim dedim ama. Bak, orta benim dedim, sen kaşınıyorsun. <laughs> Gidin lan hepiniz. Burayı terk edin. Burası artık Polat anamlar. Tamam. Burası artık tanıdığımın arkadaşımın evi. Burası artık bundan sonra tanıdığımın evi. Burası tanıdığımın evi. Ben arkamdan gelen var mı lan diye bakıyorum da. Oğlum siz neymişsiniz lan? Gelin hadi biriniz. Çık da. Gel lan gel gel gel. Gel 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 gel. Ya da gelme. Ben seni hiç sevmedim.
Çüş. Tüm canım gitti. Adam bir canım değil, tüm canımı götürdü. Lan böyle buk mu olur be? Biraz bende sıra. Sana da öyle dalacağım lan. Çık lan. Çık. O adam aslında bir hiçbir şey. Nasıl lan? Oğlum ben bu darbeleri nasıl yiyebiliyorum? Ben de böyle kaçarım. Ya anca arkala zaten. Hiç oynamayı bilmiyorsun. Bir de lan oğlum cennete geldik. Hah, şimdi geldik. Bana öyle önerme. Ben öyleleri hiç sevmiyorum. Arana mı girsek yoksa tabii ki en sevdiğime mi girsek? Blok varsa da seviyorum. Blok varsa da gireceğim. Genelde dörtlü giriyorum ben. Dörtlü nerede? Dörtlü neredeyse ben de oradayım. Game starting. Bir gıcık yapacağı hareket yapacağım. Ama nerede bizim yatak işte? Adamlara doğru giden yol neresi? Son dakika bir kayıp verdik. Bak bunu herkes yapmaz. Bunu sadece ben yaparım. Oğlum öyle değil. Bir yerde takıldım. Sıkıntı yok. Hey dostum, savaş başladı. Ya oğlum bu boş, bu sandıklar ne işe yarıyor? Tamam, ben de öyle saldıracağım. Nam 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 nam. Ne? Öldüremedim mi? What the fuck? What? Lan? Alo oğlum. Bu ne biçim sandık?
Çıktı. Arkalayan kötü adamdır. Legolas. Legolas'ım lan ben. Ondan sonra adımı Legolas koy. Çılgın gel. Çıldıran. La adamı nasıl vuracağım biliyor musun? Öyle atacağım. Sen ne yapıyorsun lan? Bak burada ben varım, ben. Tamam. Adam öldürmeyin lan. Ne oluyor biraderim? Legolas. Legolas Jackson. Yok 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 yok. Tamam tamam, ben Legolas Megolas değil. Şşş. Me. Me. Bana me. O nasıl kılıç lan? <laughs> Adam sadece bana bakıyor. Adamın yaptığı tek şey bana bakıyor. Actually, look at me. O nasıl tuttu lan öyle? Actually bana actually. Bana bir daha bundan sonra actually demeyeceksin. Actually, look at me. Ya bu ne biçim ölüş biraderim ya. Bu ne? Bundan sonra actually. Look at me. Actually ona bakma, bana bak dedim. Actually bana bak. Actually. Baban me. Ben senin babanım, babanin. Babanim. Baba. Oğlum. Nasılsın? Oğlum. O ne lan? Okus pokus bir varız bir yokuz. Oğlum nasılsın? Oğlum. Halis Mulis tereyağı. Halis Mulis tereyağı açın bu. Arkadaşlar Halis Mulis tereyağı satın alın. Kesinlikle bundan sonra Halis Mulis tereyağı alacağım. Derseniz affedeceğiz. Halis Mulis tereyağı Halis. Dostum ne yapayım dostum? Sen kaçsan da bir işe yaramıyor. Arkadaşlar video bu kadar. Kapatmak zorundayız. Hadi görüşürüz.